<clears throat> Şu an hiç kimse yok, bekliyoruz. <clears throat> Merhaba. Evet, ilk kişi geldi. Oo, bayağı çoğaldık. Oo, <laughs> bayağı çok. Aman tanrım. Merhaba. Özkan. Bir dakika. Gelir misin buraya? Buraya <laughs> gelir misin? Odaya gel. Allah belanı vermesin, iyi misin? Okudum. Özkan, odaya gel. Odaya gel. Odaya gel. Hadi bir gel. Ya Özkan, odaya gel. <clears throat> Ya okuyorum ya. Aa. Odaya gel. <laughs> Evet, şu anda PK XD'ye girelim mi demişsiniz. Abla adımı oku ne olur. Okuyorum Özkan, Özkan, Özkan. Tamam mı? Yatak odasındayım, gel. Hadi gel bir ya, bir gel hadi. Hadi. Ezgi der misin demiş. Ezgi. Abla lütfen adımı oku. Elif Hafsa. Benim de okur musun? Tijen Türk. Moderatör yapar mısın demiş. Yok. Zaten moderatörlerimiz var ama. Evet. Şu anda bekliyoruz.
Evet şimdi. Bak. Hı. PK XD demişsiniz. Adımı okur musun? Ben Gece demiş. Gece. Adımı okur musun? Please please. Elif Merya Çetinkaya. Abla kalp yapar mısın? Yapayım. Benim de okur musun adımı? Beril Coşkun. Evet şu anda. Bu arada bugünkü videomu izleyen var mı? Yeni konuşan petimle tanışıyordum. Safiye adı. Neyse siz videomu izlersiniz. Soru cevap gelir tabii ki. Ama siz çok isterseniz. Evet izleyenler ben izledim yazabilir mi bugünkü videomu? Evet şu anda herkes izlemiş sanırım. Abla PK XD numaran ne diyorlar? PK XD numaram 84 12 85. Evet herkes izlemiş. Teşekkür ediyorum. İzlemeyenleriniz arada.